Merhaba arkadaşlar. Birçok yerden, birçok valilikten kapanma haberleri, karantina haberleri gelmeye devam ediyor. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Ve yapılan açıklamalara göre yine Adıyaman'da 14 ev karantinaya alındı. Son günlerde Adıyaman'da ciddi bir vaka artışı yaşanıyor ve birçok ev karantinaya alınıyor. Adıyaman'da yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında 14 evde karantina uygulaması başlatıldı. Valilikten yapılan açıklamada kent merkezinde bazı kişilerin koronavirüs test sonuçlarının pozitif çıkması üzerine İl Hıfzıssıhha kurulunca yeni kararlar uygulamaya alındı. Bu kapsamda bazı mahallelerdeki 14 ev karantinaya alındı. Bitlis'te 13 köy ve mezralarında sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Adıyaman'da tekrardan 34 ev karantinaya alınırken Fransa'da vakalarda %50 artış yaşanarak 20 binlik bir vaka oranına ulaşıldı. Okullarda koronavirüs vakalarında izlenecek 18 yol Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı tarafından açıklandı. Zaten sizlere bundan önceki videomuzda açıklamıştık. Adıyaman'da tekrardan 22 ev karantinaya alındı. Adıyaman'da gerçekten çok ciddi bir artış var vakalarda ve neredeyse birçok ev karantinaya alınıyor. Samsun'da koronavirüs karantinasını ihlal eden 13 kişiye ise işlem yapıldı. Adıyaman'da 125 ev karantinaya alındı. Adıyaman'da vakalar arttı, 50 ev karantinaya alındı. Çin'de ise delta varyantı alarm vermeye başladı. Çok sayıda bölgeye de yayıldı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olabilirsiniz bu tarz haberler için ve videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.